Varlık yokluk uygulamalarında tekrarlanabilirlik ve minimum cisim algılama, sensör yeteneklerini tanımlamak için kullanılan iki özelliktir. Tekrarlanabilirlik, bir sensörün aynı koşullarda aynı mesafeyi ne kadar kararlı bir şekilde ölçebileceğinin göstergesidir. Tekrarlanabilirlik, bir sensörün laboratuvar ortamında hareketsiz tek renkli bir hedefi birden fazla kez algılamasıyla hesaplanır. Bu nedenle karşılaştırma yapılırken kullanışlı bir özelliktir. Ancak gerçek uygulamalarda en iyi performans göstergesi değildir. Minimum cisim algılama, bir hedefin sensör tarafından güvenli bir şekilde algılanabilmesi için arka plana olan minimum mesafeyi ifade eder. Minimum cisim algılama, aynı mesafedeki aynı hedefin farklı noktalarını ölçerek dinamik tekrarlanabilirliği yakalar ve bu nedenle gerçek uygulamalarda sensörün performansı hakkında çok daha iyi bir fikir verir. Mesafe ölçüm uygulamalarında çözünürlük ve doğrusallık sensörleri tanımlamak için kullanılan iki özelliktir. Çözünürlük, sensörün algılayabileceği en küçük mesafe değişikliğini belirtir. Çözünürlük, en iyi durumu temsil eder ancak hedefteki değişkenlikler tarafından etkilenebilir. Bu nedenle, gerçek uygulamalarda en iyi performans göstergesi değildir. Doğrusallık, düz bir çizginin ölçümü ile gerçek ölçüm arasındaki maksimum sapmayı ifade eder. Sensörün analog çıkışının, sensörün menzilinde ölçüm yaparken düz bir çizgiyi ne kadar iyi takip edebileceğini gösterir. Ölçümler ne kadar tutarlı olursa, sensörün doğrusallığı o kadar iyi olur. IO-Link uygulamalarında ise tekrarlanabilirlik, doğruluk ve doğrusallık, sensörleri tanımlamak için kullanılan özelliklerdir. Doğruluk, bir hedefe olan gerçek mesafe ile sensörün ölçülen mesafesi arasındaki farktır ve ölçümleri doğrudan IO-Link üzerinden iletir. Ancak en yüksek doğruluk en önemlisi gibi görünse de performans açısından en değerli özellik değildir. Uygulama bir hedefe bilinen bir mesafe içeriyorsa, gerçek ve ölçülen değerler arasındaki fark hesaba katılabilir ve kalibre edilebilir. Bu durumlarda gerçek uygulama performansı için başka bir özellik daha ön plana çıkar. Doğrusallık, düz bir çizginin ölçümü ile gerçek ölçüm arasındaki maksimum sapmayı ifade eder. Sensör ne kadar doğrusal olursa, hata payı o kadar kolay hesaplanabilir. Daha fazla bilgi için bannerengineering.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.